Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tabancalarda güvenlik kuralları ve dikkat edilecek hususlar hakkında kısa bir sohbet yapmak istedim arkadaşlar. Ee, tabancalarda en önemli dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi, tabancanın zaten güvenlik kontrollerini yapmıştım. Tekrar yapalım. Silahımız boş. Ee, en önemli husus tetik disiplinidir. Yani ateş etmeyeceksek namluyu e, tetiğe, elimizi e, tetiğe değdirmeyeceğiz arkadaşlar. Her zaman parmağımız, tetik parmağımız üstte olacak. Bir de namlu disiplini, yani hedef almayacağımız bir yere namluyu doğrultmayacağız. Bunlar en önemli kurallar bunlardır. Ee, ayrıca e, hep silahımız her zaman güvenli bir doğrultuda olacak. Ee, tetik güvenliğin, tetik disiplinine dikkat edeceğiz. Silah boş da olsa elimizi tetiğe geçirmeyeceğiz arkadaşlar. Ateş etmeyeceksek tabii ki. Silahlar e, silahlar her zaman dolu kabul edilmelidir arkadaşlar. E, silahla şaka olmaz. E, silahın her zaman dolu kabul edilmesi gerekir. Dikkat edeceğimiz hususlardan birisi budur. E, bir de e, havaya ateş etmeye zaten karşıyız. Önemli olan atışta bir hedef olarak ateş etmek en önemlidir. Çünkü bu silahımız varsa bunun havaya ateş etmekle elimize bir şey geçmez. Bir hedefe ateş edersek silahtaki tecrübemizi geliştiririz. Atı, Allah etmesin silah lazım olduğu zaman en azından kendimizi savunmamızı sağlar, ailemizi savunmamızı sağlar arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Bir de atışlarda göz, atış gözlüğü ve kulaklık kullanmamız gerekir. Gözlük çok pahalı bir şey değil ama benim gözümde buğulanma yapıyor. Fazla kullanmıyorum ama kulaklık mutlaka kullanıyorum. Kulaklıkla öyle teferruatlı çok pahalı bir şeye de gerek yok. Küçük bir kulaklık böyle bir tıkaçta işimizi görüyor. Yani yanımızda bulundurabiliyoruz. Her arkadaşlarla atışa gittiğimiz zaman cebimizde taşıyabiliyoruz. Gayet güzel, kullanışlı, işimi de görüyor arkadaşlar. Başkaca diyebileceğim Dediğimiz gibi e, tetik disiplinine ve namlu disiplinine her zaman önem veriyoruz. Ateş etmeyeceksek e, tetiğe elimizi sak, hiç götürmüyoruz arkadaşlar. Yani tetik çalışması yapacaksak da mutlaka böyle bir basit demo mermiyle e, kuru tetik düşürmeden, yani e, iğneye zarar vermesin diye bunu kullanırsak silaha zarar vermemiş oluruz arkadaşlar. Bir de söylemek istediğim husus, e, silahlarımıza her zaman atışlardan sonra bakımını ve temizliğini mutlaka yapalım. Bunlar çok önemlidir. Yani silahın bakımı önemlidir arkadaşlar. Silah kullanımında e, tabancayı gevşek tutmayalım arkadaşlar. Yani atışlarda bazı silahlar, yeni silahlar yapmıyor ama gevşek tutarsak bazı silahlar eskiden patlatmama sorunu yapabiliyordu. Bunlara dikkat edelim. Ee, Evet arkadaşlar, en önemlisi dediğim gibi namlu disiplini ve tetik disiplinine dikkat edeceğiz. Namlu mutlaka güvenli bir alanda olacak. Sadece atış yapacağımız zaman ateş edeceğimiz yöne doğrultacağız arkadaşlar. Buna da çok dikkat ediyoruz. Evet, bir de başka silahlarla ilgili merak ettiğiniz şeyleri, sormak istediğiniz bir şey olursa kanalıma yorumlar bölümünden yorum yapıp sorarsanız bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sağ olun. İyi günler diliyorum.